Öncesi hassas süreçte Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin'in bir televizyon kanalında H D P'ye bakanlık verilebilir sözleri tartışma yaratmaya devam ediyor. Genel Başkanlığı zor duruma soktuğu iddia edildi. C H P'li Tekin televizyonda katıldığı programda yöneltilen iktidar olursanız H D P'ye bakanlık verecek misiniz sorusu karşısında elbette H D P'ye bakanlık verilecek dedi. Gürsel Tekin'i millet eleştirmeye başladı. Şimdi analiz yapalım. Gürsel Tekin ne demek istedi? Gürsel Tekin haklı mı, haksız mı? Doğru mu söyledi yoksa yalan mı söylemeliydi? Şimdi soru şu. İktidar olursanız H D P'ye bakanlık verecek misiniz? Şimdi bana sorun bu soruyu. Gürsel Tekin kenarda dursun, bana sorun. Vereceğim cevap şu. Eğer Eğer seçimi Millet İttifakı olarak H D P'nin desteğiyle seçim kazanacaksak, Altılı İttifak olarak söylüyorum bunu. Onların yerine geçtim. Onların yerine söylüyorum. Eğer seçimi Altılı İttifak olarak H D P'nin desteğiyle kazanacaksak mutlaka ve mutlaka diğer partiler istiyorsa bakanlık, H D P'ye de bakanlık verilebilir. Yani Gürsel Tekin burada yanlış bir şey dememiş ki. Gürsel Tekin doğru söylemiş. Eğer seçimi kazanırlarsa, H D P ile birlikte kazanırlarsa şayet bakanlık verilebilir. H D P'siz seçim kazanırlarsa bakanlık verilmez. Burada Gürsel Tekin net bir şekilde ifadesini kullanmış. Bunda eleştirecek bir şey yok ki. Doğru söyleyeni yedi köyden mi kovarlar? Adam doğru söylemiş. H D P ile eğer kalkıp da H D P seçimde varım deyip ittifaka girip de seçim kazanırlarsa H D P ister bakanlık, ister. Hangi bakanlıklar H D P'ye verilmez? Esas bunu konuşmak lazım. İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Maliye Bakanlığı, Stratejik Bakanlık bunlar, Savunma Bakanlığı bunlar verilmez. Verilir farklı bakanlıklar. Ama eğer ittifak varsa olur. Gürsel Tekin farklı bir şey dememiş. Gürsel Tekin herkesten iyi tanırım, bilirim. Net konuşur, dobra dobra konuşur. Öyle değil mi?